Şimdi double'dan integer'a çevirmeyi önemli kısmı gördük ama integer'dan double'a çevirince ne olur? Sonuna nokta koyuyor, kaç hane koyuyor, nasıl yapıyor bunu görelim. Kısaca bunu örnekle yapalım arkadaşlar. Hemen sağ tuşla tıklıyorum. New class. Ne diyeceğiz arkadaşlar? Integer to double. Evet. Hemen burayı yaptık. Hemen değişkenlerimizi arkadaşlar buraya da tanımlayalım. Evet. Integer veri tipini double'a çevirme diyelim. Evet. Integer'dan double'a yapıyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar önce int sayı diyelim. Int sayı diye, integer sayı diye bir değişken tanımladım. İçine de 123 sayısını koydum. Hemen altına geliyorum. Sys out diyorum. Dedikten sonra arkadaşlar tırnağımızı açıyoruz. Sayının dönüştürülmeden önceki diyelim. Sayının dönüştürülmeden önceki değeri dedikten sonra buraya hemen bu değeri yazdıralım. Integer sayı dedikten sonra. Hemen çalışmasını görelim. 123. Evet, aşağı iniyorum. Bunun veri tipinde tekrar görmek istiyorsak yine object diyoruz. O diyoruz. Eşittir integer sayı diyoruz. Ve sys out dedikten sonra arkadaşlar sayının dönüştürülmeden önceki veri tipi diyelim. Ve bunu yazdırmak için de arkadaşlar o nokta get class nokta get simple name diyoruz. Bunu da görelim. Veri tipi arkadaşlar integer. Şimdi dönüştürme işlemlerini yapalım. Dönüştürme işlemi için arkadaşlar double sayı diye bir değişken tanımladım ve bu dönüştürme işlemini double parantez içinde double yazdıktan sonra integer sayı değişkeninin adını yazıyorum. Evet, yazdıktan sonra arkadaşlar sys out diyelim ve sayının dönüştürülmesinden sonraki değeri diyelim.
Ve bunu burada gösterelim. Evet. Double sayı dedikten sonra bunu da görebiliriz. Evet. Değeri nasıl oldu arkadaşlar? Ondalıklı sayı haline getirmek için nokta bir tane de sıfır ekledi arkasına. Hemen veri tipinde görmek için yine object diyoruz. Bir tane object tanımlayıp object değişkenin içine arkadaşlar double sayımızı atıyoruz. Ve atadıktan sonra sys out dedikten sonra sayının dönüştürülmesinden sonraki yeni veri tipi diyoruz. Eşittir dedikten sonra arkadaşlar artı o1 get class, parantez açtık, kapattık, get simple name dedik. Son durumu görelim. Evet, sayının dönüştürmeden sonraki yeni veri tipi double şeklinde bize gösterdi arkadaşlar. Arkadaşlar, ne yaptık? Integer veri tipini double'a çevirdik ve sonuçlarını gördük arkadaşlar.